Erhan Afyoncu, yani bana da bak çok ilginç, belki bak buna Sabri itiraz edecek ama ben objektif söylüyorum. iki bin on altı senesinin Ağustos'unda, Eylül'ünde atıyorum Tayyip Bey de o ara biz mesela Tarabya'da bir görüştüydük. Bana deseydi ki ya harp okuluna bir hoca atacağım, dekan.
Evet.
Harbiye'nin başına. Sivil atamak istiyorum. İşte askeriyenin durumu ortada. Ama işte ordunun gelenekleri var.
Evet.
Atatürkçü milliyetçi. E yeni Türkiye'nin gerçekleri var. Muhafazakarlık ve Müslümanlık. Ne yapayım? Vallahi de billahi de tallahi de. Hayatımda tanımadığım, görmediğim halde Erhan Afyoncu'yu atayım Sayın Cumhurbaşkanı der.
Yani öyle bir profil.
Böyle bir profil, bu kadar uyan.
Evet.
Bak dikkat edin, o Fatih Altaylı ile falan da iyi olması şey değil.
Evet.
Atatürkçü, bak görüntüde her zaman Erhan Afyoncu bazen bak hayır sen izlememişsin.
Ne zaman Atatürkçü oldu ben? Ben
Tarihin arka odasının bazı bölümleri vardır.
He.
Hiç unutmuyorum. Yanımda da işte beraber izlediğim kişi var. Güldür, güldüreceksin, güldüreceğim biraz. Biliyorsun Pelin de iyi tanırım, Pelin Batu'yu. Açık giyinmeyi çok sever.
Doğru.
Hatta bazen yarı çıplak çıkıyordu o yayına.
Evet.
Doğru.
Erhan da muhafazakar. Pelin o günün liberal fikirlerinden etkilenerek anti-Kemalist söylemlerle bulunuyordu. Erhan Atatürkçülüğü o günkü milliyetçilik kısmını ama Erhan şey kısmını çok savunmaz.
Tabii Kemalist veya Kemalizm.
Laiklik bölümünü kız ama Atatürk'ün yaptığı Dersim katliamının doğru olduğunu düşünüyor. Ya şu an söylemeyebilir. Yani çünkü yani devlet memurusun sen.
Tabii.
Şimdi devlet memuru, Mustafa abi sen de devlet memuru olsan, mesela geçenlerde ben eminim sen doktor olsan o doktorun yaptığını tasvip etmezsin. Demiş ya kıza sen çıplaksın buradan çık diyemezsin.
Yeminine de aykırı.
E olamaz efendim.
Hipokrat yeminine aykırı.
Aykırı. Olamaz öyle bir şey. Ha özel muayenende dersin ki özel muayeneme ben, o da bilmiyorum tartışılır Hipokrat yapıcısı ama devlet memuru yapamaz ve hemen soruşturma başladı.
Tabii. Tabii.
Şimdi orada da bazı programlar olurdu. Şeyde iyi hatırlar. Bizim Sabri.
Tabii.
O yarı çıplak haliyle Pelin Batu Kemalizmi tenkit eder.
Evet.
Muhafazakar <laughs> Erhan Afyoncu Atatürkçülüğü savunur. Çünkü yani orada hani aslında şey dediydi ya Mustafa Armağan. Ya bizim kimi İslamcıların dedi. Atatürk eleştirisi bir namaz kılsa biter. Erhan Bey o kadar. Ya sen yakında tanıyorsun. Ben bunu tenkit için söylemiyorum.
Evet, evet.
Bir de unutmayalım şimdi. Mesela şu lafı ben doğru. Nihal Atsız Atatürk'ü sevmezdi. Ya bir önemi yok ki. Anladın mı şimdi? Mesela Erol Güngör de Ziya Gökalp'ten nefret ederdi. Hemen hemen düşünceler aynıdır.
Bazen şahsi şeyleri biz abartıyoruz.
Tabii.
Oo, ya fikir ekolü.
Şey, rahmetli Kadir Mısıroğlu'nun rahmetli Necip Fazıl'ı sevmemesi, eleştirmesi gibi.
Ee, şey, şimdi mesela Kadir Mısıroğlu, Necip Fazıl aynı ekolün temsilcileri.
Ay, ta, ay doğru tabii tabii.
Ama Kadir Bey belki özel hayatında daha da ağır konuşuyor. Açıktan bu kadar konuşan birebir de neler diyordur.
Doğru. Tabii.
Bayağı bir Necip Fazıl'ın hatta dedikodusunu yapıyor bile diyebilirim yani.
Çok ciddi eleştiri. Ağır eleştiri. Ağır tabii tabii. Çok günah da girdiğini şahit.
Yani, yani, yani evet, evet.
Dedikodusunu da yaptı.
Dedikodusunu yapıyor. Yani tabii.
Bak biliyorsun ben Kadir Mısıroğlu'nu severim ama Necip Fazıl'la alakalı çok dedikodusunu yapmıştır.
Tabii. Yani Necip Fazıl daha büyük isimdir tabii. Yani Kadir Bey tamam rahmetli cesur adamdı falan ama yani şimdi
Allah rahmet eylesin.
Necip Fazıl da cesur canım.
şöyle Necip Fazıl hatta Necip Fazıl daha büyük isim.
Necip Fazıl. Tabii.
Yani Fatih Terim mi Müfit Erkasap mı gibi oldu.
Gibi. Yani o kadar olmasa bile o, Okan Buruk mu?
Güya o kadar olmasa Fatih Terim mi Yılmaz Vural mı?
Evet Yılmaz Vural doğru.
Böyle. Yani şuna getiriyorum lafı. Erhan Afyoncu mesela örnek veriyorum bir İslamcı, bak İslamcı, İslami tarafı da var. Hanım başörtülü. Bir şeyden bahsederken yirmi üç, yirmi dokuz Ekim, otuz Ağustos o dönemden bahsederken dini bir huşuyla konuşan bir adam. Bunu tenkit etmek için söylemiyorum. Atatürkçü işte bu. Anladın mı? O manada bizde bak İslamcıların şöyle yanılgısı var. Atatürkçü deyince illa laikçi olacak. Yok. Türkiye
Ama ama Hazreti Aziz Nesin ne diyor?
o ayrı. O laiklik kız. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Şu an üçümüzün de çok sevdiği. Hele Sabri evimizden çok seviyor. Adı devlet, kendi devlet, Doktor Devlet Bahçeli. Kesinlikle Atatürkçüdür. Kesinlikle Atatürkçüdür. Hatta M H P içinde biraz böyle Atatürk'e mesafeli damar vardır. Bizim Aydın Özyetkin de bilir o, biliyorsun.
Hayır, şey söyleyeyim, Türkeş Devlet Bahçeli gibi değildi.
E aynen. Bravo. Çok güzel.
Türkeş
Daha mesafeliydi.
Türkeş anti ittihatçı ve anti Kemalisti.
Daha iyi. Hatta Kadir Mısıroğlu'nun anlattıkları çok daha beter.
Çok tabii canım.
Evet.
Yani Kadir Mısıroğlu'nun Türkeş anıları <clears throat> yani gerçi o Türk
Evet.
Ağır.
sevdiği için biraz yirmi yedi Mayıs'ta da kayırıyor.
Peki konjonktür gereği formaliteden seviyormuş gibi yapıyorlar onu.
Değil, değil, değil. Hayır. Bak bir kere ideoloji, bak ben ideoloji diye bakarım.